Çağlar Söyüncü transferinde kritik saatler. Fenerbahçe'de beş ayrılık birden. Fenerbahçe'de Fred şoku. Yırtık tespit edildi. Fenerbahçe'de Çağlar Söyüncü bilmecesi devam ediyor. Stoper mevkisine yerli bir takviye düşünen Sarı Lacivertliler temaslarını sürdürüyor. Bir süredir girişimlerde bulunan Kanarya, A Milli Yıldız ile her konuda anlaşma sağladı. Çağlar Söyüncü ile el sıkışan yönetim, Atletico Madrid'i ise henüz ikna edemedi. Yıldız savunmacının İspanyol ekibinden ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Daha çok süre alacağı bir takıma imza atmak isteyen Çağlar transferine son nokta koyulabilmiş değil. yirmi yedi yaşındaki stoper de Fenerbahçe'ye gitmek istemesine rağmen İspanyollar, taleplerinden geri adım atmadı ve orta yol henüz bulunamadı. Bunun sebebi de Çağlar'ı Porto ile Milan'ın da ısrarla kadroya katmak istemesi. Çağlar transferiyle ilgili dün bir açıklama yapan Atletico Madrid Sportif Direktörü Andrea Berta, Çağlar Söyüncü için Milan ve Porto, istediğimiz şartları karşılıyor. Onlarla anlaşabiliriz. Mevcut koşullarda Fenerbahçe bizim için bir seçenek değil, ifadelerini kullandı. Ancak Fenerbahçe yönetimi, Çağlar Söyüncü'den vazgeçmiş değil. Transferi bitirmek için şartları zorlayan kurmaylar, temaslarına devam ediyor. Fenerbahçe ile Atletico Madrid arasındaki görüşmeler yirmi dört saat içinde olumlu ya da olumsuz netleşecek. Bu sezon Atletico Madrid'de dokuz maçta sahaya çıkan Çağlar Söyüncü, iki yüz on üç dakika süre aldı. Yıldız savunmacının İspanyol ekibindeki sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Fenerbahçe'de beş ayrılık birden. Süper Lig'de son olarak Samsunspor ile bir bir berabere kalan Fenerbahçe'de operasyon için düğmeye basıldı. Kadıköy'de oynanan mücadelede bir sıfır öne geçen Sarı Lacivertliler, Emre Kılınç'ın golüne engel olamayarak bir puana razı oldu. Sahasında bu sezon üçüncü kez puan kaybı yaşayan Kanarya, Trabzonspor'a üç iki kaybederken, Galatasaray ile de golsüz berabere kaldı. Sezona on maçlık galibiyet serisiyle başlayan ve ilk haftalardan itibaren liderlik koltuğunda bulunan Fenerbahçe, sonrasında iki maçlık puan kaybı yaşarken, daha sonra ise on karşılaşmada mağlubiyet yaşamadı. Kanarya, bu süreçte Fatih Karagümrük, Sivasspor, Beşiktaş, Kayserispor, İstanbulspor, Konyaspor ve Gaziantep'i mağlup ederken, Adana Demirspor, Galatasaray ve Samsunspor ile berabere kaldı. Karadeniz ekibi karşısında aldığı puan kaybı ile üç maçlık galibiyet serisi de son bulan Sarı Lacivertliler, elli dört puana ulaştı.
Galatasaray'ın da deplasmanda Trabzonspor'u mağlup etmesiyle fenerbahçe ile puanlar eşitlendi ve ligin zirvesi iyice kızıştı. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'ın oyun içinde yaptığı hamleler tartışma konusu oldu. Skoru lehine çevirmek için Edin Dzeko, İrfan Can Kahveci, Dusan Tadic ve Szymański'yi oyundan alan Kartal, istediği sonucu elde edemedi. Oyuna sonradan dahil olan Cengiz Ünder, Emre Mor, Joshua King ve Michy Batshuayi beklenen katkıyı veremedi. Edin Dzeko'nun da oyundan çıkarken gösterdiği memnuniyetsiz tavır dikkat çekti. Boşnak futbolcu, sarı lacivertli yedek kulübesine doğru el kol hareketleri yaptı. Samsunspor beraberliği sonrası düğmeye basan Kanarya'da ara transfer dönemi için girişimlere hız verildi. Transferde Çağlar Söyüncü'yü kadroya katma konusunda girişimlerde bulunan Fenerbahçe'de ayrılacak oyunculara da büyük önem veriliyor. Kanarya'da İsmail Kartal'ın gelecek planları arasında yer almayan beş isme veda edilecek. Fenerbahçe'de bir türlü istenen seviyeye gelemeyen Emre Mor ile yolların ayrılmasına karar verildi. Genç futbolcunun menajeri transfer görüşmeleri yapmak için İstanbul'a geldi. Düzenli olarak forma giyeceği bir takımda forma giymek isteyen Emre Mor'un kiralanması bekleniyor. Sarı lacivertlilerde gözden çıkarılan bir diğer isim Ryan Kent oldu. Sezon başında Rangers'tan bonservis bedeli ödemeden kadroya katılan yirmi yedi yaşındaki oyuncu, beklenen performansı sergileyemedi. Takıma veda edecek olan Ryan Kent'in yeni adresi İngiltere olacak. Uzun süreli sakatlığını atlatmasının ardından takıma dönen Lincoln Henrique'nin de ayrılığı gündeme geldi. Türkiye Kupası'nda oynanan Adanaspor maçında gösterdiği performansla göz dolduran Brezilyalı oyuncunun birçok talebi var. Lincoln Henrique'nin ülkesinden gelecek tekliflere sıcak bakabileceği kaydedildi. Fenerbahçe'de forma şansı bulmakta zorlanan Bartu Elmaz'ın da kiralanacağı iddia ediliyor. Genç oyuncunun Süper Lig ve birinci Lig'den talipleri bulunuyor. Ayrıca kadroda düşünülmeyen Miha Zajc'a da yol göründü. Süper Lig'den talipleri olan Sloven Yıldız'la ayrılık görüşmeleri yapılıyor. Fenerbahçe'de Fred şoku. Yırtık tespit edildi. Fenerbahçe'nin Samsunspor ile bir bir berabere kaldığı maçta sakatlanarak oyuna devam edemeyen Fred hakkında açıklama yapıldı. Brezilyalı Yıldız'ın tendonunda yırtık tespit edildi. Fenerbahçe, Fred'in sağ bacak uyluk ön bölgesindeki tendonda yırtık tespit edildiğini açıkladı. Yıldız oyuncunun dört altı hafta arasında forma giymemesi bekleniyor. İşte Fenerbahçe'den yapılan açıklama, dün akşam Samsunspor ile oynadığımız karşılaşmada sakatlanarak oyundan çıkmak zorunda kalan oyuncumuz Fred Rodrigues'in M R görüntülenmesi gerçekleştirilmiştir.
Yapılan tetkikler çerçevesinde sağ bacak uyluk ön bölgesinde tendonda yırtık tespit edilen oyuncumuzun tedavisine hemen başlanılmıştır.